Güzel arkadaşlar, bugün sizler bir de bu amına kodumun oyununu sonunda bitireceğiz. Ücretsiz elmas elmas istemiyorum. Siktir git. Orospu. En son Mora'yla bitirecektik. Vesaire vesaire. Yine amına kodumun tırtılına geldik. Senin gibi tırtını ben tamamına koyayım. Gerçek hayattaki en sevdiğim hayvanlardan birisi tırtıldı. Ve artık sevmiyorum. Senin gibi oyunun am... Gel. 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 Sizin gibi torunun... Abi anasının amına git. Tırtıl anasının ebesinin amına götür. Ananın amına kadar götürdü beni. Ebesinin Ne yapıyorsun lan? Evet. Evet babana gel. Om. Ama bu tırtıl buraya çok hızlı geliyor. Zaten ısık hızlı gibi geliyor. Baksana nasıl hızlı geldi. Amına siktiğimin tırtılı var ya, senin gibi tırtıl ben tamam. Ha? Geber. Siktir git. Hepsini bu amına kodumu seni yapmak için yap. Böyle oyun siktir. Böyle bir oyun bir daha hikayesi anıyla alakalı bir oyun oynamayacağım. Ve bas kabandaysa A B A B ve joystick'te hareket eden bir oyun da oynamayacağım. Hatta Super Mario bile oynam. Abi sen ciddi misin ya? Senin ben tam ap... Ve bazıları benim küfür etmememi söylüyor. Ama bu amını siktiğimin oyunu yüzünden küfür... Öylesim geliyor. Oyunu bir bitiremedik ama. Neyse bu amına kodumun senin gelmesi için yaptım. Mutlu muyum? Değilim. Sizin gibi amına otuz altı. Artık ya otuz altı. Babamın yarrağı yolla kal. Amına siktiğimin araları ya. Ben böyle parkur yapacak kadar aptal değilim amına koyayım. Şöyle geçersin. Senin gibi ananı ap... Bir de fotoğrafı arı koymuşlar. Arılardan nefret ediyorum. Ayılardan da nefret ediyorum. Ayıların am...
Ben bir orospu çocuk. Bu ne lan? Oh my god. Ya tamam ya hadi. Sıkıcık makıcık olmaz ama koyayım, çıkalım. Bak hepsini anasını siktiğimin mor ayısı için yaptım. Senin var ya ananı götünden sik. Bir adım attığımda gelecek. Okuyacağım yine de. Ben de seni bekliyordum Baren. Tekrar karşılaşmak için ne güzel bir yer. Ayıları sır çabalarımı yok etmek için serbest bıraktığın krallığı ayılar kontrol etseydi istediğimiz her şeyi sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz gücü geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostlarını barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlara eşit olmak istiyor. Bu çok acınası. Ne hırsızlık. Ne hırsızlık. Yok hırsızlık ama. Öz kardeşim bana ihanet etti. Senin am... Am kernel oldukça harika değil mi? Güçlerimi Kraliçe Beatrice etmek ve arıları ele geçirmek için kullandım. Ki senin de amına koymak için kullan. Sihirli esenle deneylerime devam ettim ve şimdi onu herkesten daha iyi anlıyorum. Artık ayıların zihnini kontrol edebiliyorum. Artık burada olduğuna göre bilirim. Ha bu arada bir ayı bir arıyla sikişme hayali kuruyor. Kımıldama, acımayacak. Muhtemelen acırsa da kendini parmaklarsın. Hayır, kendimi parmaklamak istemiyorum adam. Bu kadar mı? Vay canına, çok yakında. Ya bir sik diyaloğu sikti ama. Güzel refleksler kardeşim. Bakalım arıyla sikişirken de böyle olacak mı? Bu arada arıyla sikişmeyeceğiz. Arı bizi kovalayacak, biz de ondan kaçacağız. Ya ebenin ama oraya geleceğimi nereden bildin? Arkadaşlar bunlar hep abone kalın oyunda. Amına koyayım ben bunu görmüyorum. Kürdistan görüyorum. Ananın... Hayır. Oğlum. Oğlum. Ananı am... Allah'ım. Allah'ım. Bu reklam ne amına koy. Kendimi parmak... Abi çıkmıyor ha. M altı. A M altı. Artık oyunu bitirebilir miyim? Kraliçeyi sik... Bu oyunla büyüdüm amına koyayım. Hala bir bitmiyor amına siktiğimin oyunu ya. Amına koyayım.
Hayır. Allah belanı versin ya. Amına koyayım ben. Aa, oraya gitmeyecektim. Sırf seni oraya koymak için oraya gittim. Ki bu çok saçma. Ha, amını siktimin malı. Ne oldu lan? Ha? Am Abi ben oraya nasıl gideceğim? Abi ben anlamadım. Anlamayacağım. Abi sen de bir sik anla. Ananın am... Ha, oraya gelmeyecektim seni aptal. Ananı sik... Neyse çok kolaydı ya. <sighs> İnanamıyorum. Artık kaçamazsın. Ki kaçarsan da senin amına koyar. Hayır, beni zincirliyor. Beni bulduğu yerde s- Ulan amına koyduğum civciv, madem çıkabiliyordun o zaman diğerleri neden benimle beraber öldürmedin lan? Or büyük bir sırt çantalı için ayarlı anmamıştı. O hayır hayır çok yalnız gitti. Neyse ben de Brawl Stars oynayayım. Ananı siki. Çok merak ediyorum amına koyayım. Ve hiç yapmadığım bir şey var. Oyunun sonuna kadar görünmez Chica bu sahneye gelirsem acaba ne olur? Oğlum ben bu oyunu eskiden beri bitirmiştim amına koyayım. Şimdi yeni güncellemeler falan filan falan filan getirmişler. Hepsi bok gibi amına koyayım ya. Ama su güncelleme valla daha iyi ya. Kendini bayağı geliştirmiş amına koyayım oyun. iki bin yirmi beşte de yeni yeni şeyler getirecekler bu arada. Hatta çok yeni şeyler getirecekler. İnanılmaz derecede iyi olacak. Valla ne getiriyorsa, valla ne getiriyorlarsa getirsin. Multiplayer'ı da getirmeyi unutmasınlar yani. Getirmeyi unuturlarsa ben onların Ananı sikeyim. Oğlum parkura yapmazsam masraf. Abi kırıl artık, senin amına koyarım böyle oyunu. Mal am. Ya siktir git. Bak şimdi kendimi parmak. Tamam Chica. Gerçek benle dövüşme zamanı. Yani sikimle. Oh hayır, gelme genç adam. Beni götten sikme.
Gelme kaplancık. Senin ananı siker. Sonra kır am. Aha mor bal. Amına kodumun mu? Hassiktir geliyor geliyor geliyor. Gelme abi abi gelme abi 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 gelme abi. Ya siktir git ya, amına koyarım seni ha. Düşmüyor mu amına koyayım sen? Senin gibi ayının. Abi düşsene amına koyayım ya. Şuraya düşeceksin abi ya. Aferin. Hayır. Maalesef ki kendimi parmakladığımı bilmiyorum. Gerizekalı zaten bu mal, bu mor bal seni öldüren bir şey. E sen niye onu atıyorsun amına koyayım? Sen salak mısın? Senin ben beynini sik... Aha tekrar attı. Aha tekrar attı. Mal. Abi gelme. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Ya siktir git. Senin var ya amına sikerim korumuz. Wow. Beklediğimden kısa sürdü. Adam takla atıyor. Ya anladık bu oyunun yapımcısı çak hiç hayatta da takla atamaz diye duygusal sahnede bile bir takla attırıyor. Bu kadar ama. Fuck this set man. Bro. Fuck this set. Yine bu amına siktiğimin konu. Merhaba kraliçe abla. Senin ananı.